Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Sığınmalıyız da. Peki sığındığımız Allah'a ne kadar inanıyoruz? İnandığımız Allah'a ne kadar bağlıyız? La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok dediğimizde gerçekten samimi olabiliyor muyuz? Gerçekten eşhedü diyebiliyor muyuz? Yoksa ilk sıkıntımızda, ilk yokluğumuzda, ilk açlığımızda yelkenleri suya mı indiriyoruz? Allah'a güveniyor muyuz? Bunda kendimizi test etmek için başımıza gelen musibetlere dikkat etmemiz lazım. Siz de biliyorsunuz ki güzel kardeşlerim, musibetin kelime darağacı isabetten geliyor. Bugün başımıza gelen bir musibet bize bela olarak gönderilmemiştir. Bize isabet etmiştir. Yani Allahu Teala onlarca kulum vardı kulum. Ben seni seçtim. Hastalık verdim. Rızık sıkıntısını verdim. Açlık verdim. Hatta ve hatta tokluk verdim, varlık verdim. Seni bu derde soktum. Bu derde girmeden önce. Seni sen yaptım aslında. Şimdi şahit oluruz. Allah nasip etsin. Hepimizin çocukları var ve inşallah da olacak. üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuğu havaya fırlattığımızda ve onu tuttuğumuzda o çocuk ağlamaz. Bir fırlatırız, iki fırlatırız, üç fırlatırız. O çocuk ağlamaz. Aksine güler, tebessüm eder. Çünkü fırlattığı kişi onu tutacağını bilir. Fırlattığı kişi ona zarar vermeyeceğini bilir. İşte Allahu Teala da bizi bazen sağdan sola, önümüzden arkaya fırlatır. Fırlatır. Kader canelinden hastalık verir, açlık verir, tokluk verir, varlık verir, yokluk verir, sızlatır, fırlatır bizi. Bizim de o çocuktaki iman ve inanç doğrultusunda o tuttuğu kişiye nasıl güveniyorsa bizim de Allah'a güvencimiz bu noktada salih ve ihlaslı olması lazım. Aynı çocuk örneği gibi. Yeni Allah-u Teala ilham etti bana. dört beş yaşındaki buluğ çağına gelmeden çocuklara Bakalım o çocuk açlığı dert ediyor mu? Giydiği kıyafeti dert ediyor mu? Bulunduğu çatıyı dert ediyor mu? Konumu dert ediyor mu? Yarın ne yapacağımı dert ediyor mu? Dert etmiyor. Çünkü kalbiyle, ruhuyla, bedeniyle, diliyle, gözüyle, kulağıyla, eliyle, ayağıyla, her şeyiyle Allah'a teslim olmuş. Sanki küçücük aklıyla, küçücük bedeniyle siz kim oluyorsunuz da koca kainatı yaratanın yanında siz kim oluyorsunuz da bana sahip olmaya çalışıyorsunuz? Yemek mi derdim, derdim diyorsunuz? Anneyi vesile kılar, süt tulumbacılıklarını açar, sabaha kadar beni, beni emzirir. Kıyafeti mi dert ediyorsunuz? Babam var, Allah babamı vesile etti. Gece gündüz çalışır, benim kıyafetimi dert ettirmez. Bulunduğum konum isterse bodrum olsun, isterse saray olsun, benim için önemli değil ki. Benim Rabbim var. O çocuk hiçbir şeyi dert etmiyor. Biz anne babalar, biz büyükler çocukların kaderiyle oynamazsak o çocuklar zaten cennete meyilli. Müslüman doğuyorlar. İşte bu noktada hani hadis-i şerif, hadis-i şerifi diyor ya, çocuklar bülûğ çağına gelmeden ölürse cennete gider. Çünkü bülûğ çağına gelmeden o çocuk büsbütün kalbiyle, ruhuyla, her şeyle Allah'a teslim olmuş. Her şeyiyle Allah'a biliyor. Her şeyi Allah'a inanıyor. Bizler bir sıkıntı olduğunda hemen yelkenleri suya indiriyoruz. Hemen olayın kötü yanına bakıyoruz. Umutsuzluk yanıyla bakıyoruz. Sanki üzülürsek, sanki depresyona girersek daha çok mutlu olacağımızı zannediyoruz. Oysa mutsuz olmak için bahaneler değil, mutlu olmak için çareler üretmeliyiz. İşte insanın hayatı da bazı noktalarda değişiyor. Peki sadece insanların hayatı mı değişiyor? Hayır. Bugün dilimiz döndüğünce bir kartalın hikayesini anlatmaya çalışacağız. Derler ki kartal kuş türleri içinde en uzun yaşayandır. yetmiş yıla kadar yaşayan kartallar vardır. Ancak bu yaşa ulaşmak için kırk yaşlarındayken çok ciddi ve zor bir karar vermek zorundadırlar.
Kartalın yaşı kırka dayandığında pençeleri kartlaşır, esnekliğini yitirir ve bu nedenle beslenmesi sağladığı avlarını kavrayıp tutamaz duruma gelir. Gagası uzunlaşır ve göğsüne doğru kıvrılır. Tüyleri kartlaşır, kalınlaşır ve kanatlarına takılmaya başlar. Artık kartalın uçması iyice zorlaşmıştır. Dolayısıyla kartalın burada iki seçimden birini yapması gerekir. Ya ölümü seçecektir ya da yeniden doğuşun acılı ve zorlu sürecini göğüsleyecektir. Bu yeniden doğuş süreci yüz elli gün kadar sürecektir. Bu yönde karar verirse kartal bir dağın tepesine uçar ve orada bir kayaya duvarda artık uçmasına gerek olmayan bir yerde yuvasında kalır. Bu uygun yeri bulduktan sonra kartal gagasını sert bir şekilde kayaya vurmaya çalışır. Kayaya vurmaya çalıştıkça gagasından kanlar gelir. En sonunda kartalın gagası yerinden sökülür ve düşer. Kartal bir süre yeni gagasının çıkmasını bekler. Gagası çıktıktan sonra bu yeni gaga ile pençelerini yerinden söker, çıkarır. Düşünün, kendi tırnaklarınızı kendiniz çıkardığını düşünün. Yeni pençeleri çıkınca kartal bu kez eski kartlaşmış tüylerini yolmaya başlar. Beş ay sonra kartal kendisine yirmi yıl veya daha uzun süreli bir yaşam bağışlayan meşhur yeniden doğuş uçuşunu yapmaya hazır duruma gelir. Peki ya sen güzel kardeşim? Kaç yaşında olduğunun farkında mısın? Sorsan kemik yaşın yirmi, otuz, kırk. Hayır hayır, ondan bahsetmiyorum güzel kardeşim. Kimlikteki o sahte doğum tarihlerinden bahsetmiyorum. Bahsetmek istediğim konu şu: ruhunun ta kendisi. Yoksa sen de bedeni yirmi fakat ruhu çoktan göç edenlerden misin? Yoksa sen de kalabalıklarda yürüyüp aslında yapayalnız olanlardan mısın?
Okul hayatı seni de yoruyor değil mi? İş desen tek mesele patronu mutlu etmek değil mi? En sevdiklerin bile hiç anlamıyor seni değil mi? Herkes bir koşuşturma içerisindeyken sen nefes bile alamıyorsun değil mi? Avaz avaz bağırıyorsun, bağırıyorsun sessizliğinde ama kimse duymuyor seni değil mi? Her şey üzerine üzerine geliyor. Hiçbir şey tek bir şey bile ifade etmiyor değil mi? Güvendiğin dalların kırılmasına yoruldun değil mi? Güvendiğin dağlara zaten çoktan karlar yağmış değil mi? Gecelerin hiç bitmediği, sabahların hiç olmadığı günlerin var değil mi? Ama hatırlar mısın kardeşim? Küçükken hep yanına koştuğun bir Allah vardı. Şimdi hatırlamak bile istemediğin bir Allah vardı. Her fırsatta ondan kaçtığın ve bir türlü ondan kurtulamadığın bir Allah vardı değil mi? Belki şimdi burada bu sohbeti kapatacaksın, sana ağır gelecek. Kardeşim, güzel kardeşim, canım kardeşim, ne yaptı sana Allah? Geç aynanın karşısına bir sor kendine bakalım. Ne yaptı sana Allah? Ya da başka bir soru sor. Sen Allah'a ne yaptın? Seni sevdiğini sandığın insanlar gibi terk mi etti Allah? Elindekini alıp da daha iyisini mi vermedi Allah? Yoksa daha iyisini mi vermeyecek Allah? Aldığın nefesi bile kontrol edemezken sana bir hayat vermedi mi? Ne yaptı sana kardeşim Allah? Seni başı boş mu bıraktı? Yoksa seni terk mi etti? Hayır kardeşim. Bunu sen de iyi biliyorsun ki hayır. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı da. Her fırsatta onu terk etmene rağmen, her fırsatta günah işlemene rağmen, ondan başka herkese gitmene rağmen, harama girmene rağmen, ona karşı yapabileceğin bütün olmazları yapmana rağmen umudunu şarkılarda, dizilerde, filmlerde, kitaplarda, dualarda, klaplarda, çocuklarda, eşinde aramana rağmen, umudu umutsuzluk şehrinde aramana rağmen ama hala o seni hiç terk etmedi değil mi?
Bu yaptıklarının en küçüğünü ailene, en sevdiklerine yapsan seni ilk fırsatta seni terk edeceklerine rağmen Rabbin seni terk etmedi değil mi? Şimdi de çok utanıyorsun değil mi? Geriye dönemiyorsun, ancak kaçıyorsun. Ve ondan kaçtıkça dünyaya daha çok kapılıyorsun. Küçücük çocukların, cennet bahşedilmiş çocukların kaderini değiştiren anne babalar, onların kalplerine dünya sevgisi koyan anne babalar, onların bedenine, ruhuna dünya malı koyan anne babalar. Ne olacak? Ne olacak? O umutsuz bir genç mi yetiştireceksin? O da ileride bir anne baba olacak. Ve geçecek köşesine ölümü bekliyorsun. Belki cehennemden değil, bakın cehennemden değil, Allah'ın karşısına çıktığın zaman ne diyeceğini bilemeyeceğinden korkuyorsun değil mi? Ama canım kardeşim, bak bunu ben değil, filankes değil, annem baban, eşin dostun çocukların değil. Her fırsatta ondan kaçtığımız Allah söylüyor. Rabbin seni terk etmedi. Ve, ve sana darılmadı da. Kardeşim, kardeşim, canım kardeşim. İnsanın geçmişi ne olursa olsun geleceği tertemizdir. İnşallah bu sohbetten sonra o tertemiz geleceğe bir adım atarsın. Ve gel o bir adımın adına Bismillah diyelim. Değişeceksin kardeşim, değişeceksin. Değişeceksin, başka yolu yok. Aşk yoluna girdin mi istesen de istemesen de değişeceksin. Ve ben inanıyorum ki sen de inan, değişeceksin. Sen değişirsen dünya değişecek. Önce sen değişeceksin, sonra ailen, sonra ülken, sonra dünya. Değişeceksin kardeşim, değişeceksin. Ve insanlara umut olacaksın. Sen umut oldukça insanlar da değişecek. Ve sığınırsın alemlerin Rabbine de herkes seni sustu sanır. Yorgun gibi bir halin var kardeşim. Duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan kardeşim. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak gerek bazen. Sil baştan yeniden sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sanki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorsun sen. Her ne çıkarsa yolumuza selam verip yürümek istemeliyiz bazen.
Peki dönüp baktığımızda sığındığımız Rabbimize nankörlüklerimizle mi çıkacağız Allah'ın karşısına? Ya da gözyaşlarımızla mı? Evet Rabbim, beni burada kırdılar, beni burada üzdüler ama ama Rabbim tövbemle geldim kapına. Evet Rabbim, gençken bana sahip çıkmadılar. Çocukken bana sahip çıkmadılar. Ama ben seni bir şekilde buldum Rabbim. Ve bu çektiğim sıkıntılar, bu çektiğim acılar günahlarıma kefarettir Rabbim. Allah bir kulunu severse güzel kardeşim, ona etrafındakilerinin hakikatini gösterir. Bugün başımıza bir şey geliyorsa ve onda bir hakikat buluyorsak, bilin ki, bilin ki Allah bize ona ilham etmiştir. Ve sahabelerden biri soruyor ya, Ya Resulallah, bizim Rabbimizin katındaki yerimiz nedir acaba? Allah hepsinden ebeden razı olsun. Allah Allah Resulü'nden razı olsun. Ve ne güzel söylüyor. Sizin Allah katındaki yerinizi öğrenmek istiyorsanız Allah'ın sizi neyle meşgul ettiğinize bakın. Siz neyle meşgulseniz Allah, siz Allah'ın katındaki değeriniz de aynı o şekildedir. Peki biz neyle meşgulüz güzel kardeşlerim? Biz neyle meşgulüz, neyle ihmal ediyoruz ruhumuzu, bedenimizi, ibadetlerimizi? Madem ki topraktan geldik, tohum gibi yere serilmedikçe çiçek gibi açmayacağız madem, o zaman toprağı almak için neden bu kadar mücadele ediyoruz? Ve işin gülünç yanı, insan toprak istiyor, toprak da insanı istiyor. Doğar insan bir bebek, hemen beyaz bir örtüye sararlar, anneye babaya teslim ederler. Ölür insan, üryan, hemen beyaz bir örtüye sararlar, münker ve nekire teslim ederler. O gün bugün gibi güzel kardeşim. O gün bugün gibi. Kim işini Allah'a bırakırsa Allah ona dilediğinden fazlasını verir. Dönelim artık Rabbimize. Vallahi de billahi de sahip olmak istediğin şeylere, kendini sevdirmek istediğin insana, varmak istediğin yollara varamayacaksın. Sevdirmek istediğin insana kendini layıkıyla sevdiremeyeceksin. Sahip olmak istediğin mala hepsine sahip olamayacaksın.
Ve bu maçı böyle bitireceksin. Çünkü bu dünya herkese sözler verdi. Herkese nişanlandı. Ama kimsenin olmadı. Kimseyle evlenmedi. Hal böyleyken dönelim Rabbimize. O döndürmeden kendine. Öteki dünyada deisti de Allah diyecek, ateisti de Allah diyecek, agnostisti de Allah diyecek, teisti de Allah diyecek. İnananı da inanmayanı da Allah diyecek. Mesele bu dünyada Allah diyebilmek. Mesele bu dünyada Allah diyebilmek. Vefa örneği, güzellik örneği Allah Resulüne bakmak lazım. Sahabelere bakmak lazım. Bu ümmetin annelerine bakmak lazım. Nasıl bir hayat yaşamışlar, nasıl bir hayat amaçlamışlar, onlara bakmamız lazım. Bakıyoruz hayatlarında, sanki onlar hiç çalışmamış gibi, sanki onlar hiç çocuklarına yemek götürmemiş gibi, sanki onlar hiç giysi, giyimi mücadele etmemiş gibi zannediyoruz değil mi? Onlar da mücadele etmişler ama birinci sıraya daima Allah'a koymuşlar. Rızayı ilahi koymuşlar. Ama biz ne hale geldik? Kokusu komşuya gitmiştir diye bir tabak yemek gönderen nesilden görgüsüzce yediğini poz vererek paylaşan bir nesle dönüştük güzel kardeşlerim. Ve biz bu hale çok kolay geldik. Vallahi de billahi de çok kolay geldik. Bir gün Ayşe annemiz Allah Resulüne gidiyor. Diyor ki ya Ayşe, pardon Ayşe annemiz Allah Resulüne gidiyor. Diyor ya Resulullah, anam babam sana feda olsun. Ben Hatice'den daha güzelim. Ben Hatice'den daha gencim. Neden her fırsatta Hatice'den söz ediyorsun? Olur mu diyor ya Ayşe. Ben bütün zor günlerimi, açlık günlerimi onunla beraber yaşadım. Kimse bana inanmıyordu, o inandı. Kimse bana kapısını açmıyordu, o kapısını açtı. Bu yolda İslamiyet şuuruyla kıyafetinden mal varlığına kadar her şeyini verdi ya Ayşe. Ben onu nasıl unutabilirim ya Ayşe? Vefa örneği Allah Resulü, vefa örneği Allah Resulü. Allah senden razı olsun ya Resulallah. Çadır kuracaklar ya bir gün. Soruyorlar sahabeler, ne yapalım ya Resulallah, nereye kuralım çadırımızı? Mekke'nin dışındalar. Gösteriyor. Bir kabri gösteriyor. Kimin kabrini? Hatice annemizin kabrini. Eşleri yaşıyor ama Hatice'si bir başka. Hatice olmak bir başka. Allah hepsinden ebeden razı olsun. Kuruyor çadırı kabrin karşısına. Uzaklaşıyor çadırdan.
Yamalı bir cübbesine uzanıyor. Biliyorsunuz onun nasıl uyuduğunu, sağ tarafa kabre bakıyor. Kabre uzaktan bakıyor. Ağlıyor. Ağlıyor. Vefa örneği ya Allah Resulü. İlk fırsatta eşinden vazgeçen eşlerin kulakları çınlasın. İlk fırsatta evladından vazgeçen insanların kulakları çınlasın. İşini eşinden daha çok seven o insanların kulakları çınlasın. Çocuklarını Allah'tan çok seven o anne babaların kulakları çınlasın. Uzanıyor, ağlıyor. Hatice, Hatice diyor. Kolay mı? Kolay mı bu yolda olmak? Aşk yolunda olmak kolay mı? Bu yol dikenli ayağını sevene göre değil. Ve o ayak daima ve o ayak Allah'ın ise, o el, o diş, tırnak Allah'ın ise ve sonunda ona gidecekse, sen, ben ne için mücadele ediyoruz? Bu mülkün sahibi kim? Sen, sen bile sende değilsin ki. Senin sahibin bile sen değil ki. Midene sahip çık, yemek yemesin o zaman. Gözüne sahip çık, uyumasın o zaman. Sen sende değilsin ki be dostum. Bırakalım artık siyasi çekişmelerini. Bırakalım futbol fanatikliğini. Bırakalım mal mücadelesini. Bırakalım onun bunun yarışını. Bir dinlenelim. Kimdik, neydik, nereden geldik? Üryan geldik, üryan gideceğiz. Üryan geldik, üryan gideceğiz. Ne diyor Allah Resulü vefa örneği Hazreti Ömer'e Umre için izin istediğinde diyor ki kardeşim diyor, kardeşim duanda bana da yer ayırır mısın? Vefa örneği. Allah Resulü Hazreti Ömer'den dua istiyor. Nasıl bir incelikle istiyor? Duanda bana da yer ayırır mısın? Duanda bana da yer ayırır mısın? Bazen düşünüyorum, işin içinden çıkamıyorum. Aklım gidiyor, aklımı yitiriyorum. Ben diyorum annesiz babasız yaşayamam. Bıraktım annesiz babasız. Ben ablam, abim, eşim, dostum olmadan yaşayamam. Allah Resulü bana örnek olacakmışçasına altı yaşına hem annesiz hem babasız kaldı. Abdülmuttalip hicret için, ticaret için başka bir şehre gidiyor. Küçücük yaşıyla, altı yaşında ya var ya yok. Geçiyor devesinin önüne Abdülmuttalip'in. Bakıyor dedesine. Ya Abdülmuttalip diyor, ya dedeciğim diyor. Burada ne anam var ne babam.
Beni burada kime bırakıyorsun diyor. Başını eğiyor Allah Resulü. Ve buna dayanamıyor dedesi, alıp götürüyor. Nasıl bir hayat bıraktın bize ya Resulallah? Nasıl bir söz, nasıl bir ahenk, nasıl bir uyum bize bıraktın ya Resulallah? Biz düşünüyoruz, işin içinden çıkamıyoruz. Ne olur bize şefaatinden nasiplendir ya Resulallah. Ne olur senin yolundan ilerleyen insanlardan eyle bizi ya Resulallah. Ne olur senin yolundan ilerleyen insanlarla karşılaştır bizi ya Resulallah. Kur'an gibi, namaz gibi, ibadet gibi, güzel ahlak gibi insanlara yetişmeyi nasip ettir ya Resulallah. Günahımız yok mu? Arşı geçmiş. Hatamız yok mu? Gırtlağa geçmiş. Ne olur ya Resulallah. Ne olur. Biz Allah'tan layıkıyla isteyemiyoruz. Sen bizim yerimize de iste. Adaletiyle değil, rahmetiyle bizi karşılasın ya Resulallah. Yetimliği gördün baba kabristanında. Çocuklar, Mekke çocukları senin yanında anne deyince başını öne mi eğerdin ya Resulallah? Baba deyince başını öne mi eğerdin ya Resulallah? Bizim gecelerimiz hep dizi filmleriyle geçiyor. Duygusal şarkılarla geçiyor. Uykusuz gecelerle geçiyor ya Resulallah. Senin kaç gecen Mekke gecelerinde gözyaşını bıraktın ya Resulallah. Anamız babamız sana feda olsun. Gözyaşlarına feda olsun ya Resulallah canımız. Ne olur bu fedalık da güzel kardeşlerim lafta kalmasın. Aksiyona dökülsün, icraata dökülsün, amele dökülsün. Çocuklarımızla, eşlerimizle, yaptığımızla, sağdaki cebimizin soldaki cebiyle yapalım, mücadele edelim, inşa edelim ki inşallah yarın o inşa ediklerimiz Allah karşında bize, karşımıza irmik irmik, santim santim, milim milim karşımıza çıkar inşallah. Hayırda, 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 hayırda yarışalım güzel kardeşlerim. Allah ebeden hepinizden razı olsun. Bu haftaki sohbetimiz inşallah böyleydi. Haftaya inşallah görüşelim. Zaten on dakika kaldı. Allah ebeden hepimizden razı olsun. Razı olan kullarım için, hak edenlerin ruhları için, Allah rızası için, Peygamber Efendimizin aziz ruhu için. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala Fatiha men selavet. Hakkınızı helal edin inşallah.